Şimdi şöyle bir değerlendirme yapabilir miyiz? Bir Fenerbahçe'ye bu oranda, bu seviyede bir odaklanma ve Allah Azze ve Celle'nin bize verdikleri karşısında bizim davaya odaklanmamız, adayışımızın hangi düzeyde ve düzlemde gerçekleşmesi gerektiğini kendimize sormamız gerekmiyor mu ya? Bir Fenerbahçe ile bu kadar bütünleşmek ve bir İslam'la, imanla, iman değerleriyle bütünleşme, özdeşleşme seviyemizin nasıl seyretmesi gerektiğini bir de bu yönüyle ele almamız ve konuşmamız gerekmiyor. İşte buradan hareketle belki şimdiye kadar birçok şeyler anlattım. Ama hamdolsun tüm eksikliklerimize, arızalarımıza, kusurlarımıza rağmen hamdolsun ki yine Rabbim sırat-ı müstakim üzerinde yürümeyi bizlere nasip ediyor. İşte Rabbimizin bize olan bu lütfunu kalıcı kılmak, sürekli kılmak için bize de düşen görevler vardır. İşte bu görevlerden bu akşam öncelikle üç tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir, Allah'ın gücüyle güçlenmemiz lazım. Birinci cümlem bu yani. Başka türlü gücümüze güvenemeyiz. Ne sermayemize güvenebiliriz, ne ilmimize, bilgimize güvenebiliriz, ne amelimize, salih amellerimize güvenebiliriz, ne tecrübemize, ne cemaatimize, ne kadrolarımıza. Tüm bunların üzerinde eğer Allah'ın gücüyle güçlenebiliyorsak, dayanağımız, dinamiğimiz Allah Azze ve Celle ise inşallah tüm zorlukları aşabiliriz. Zor geçitlerden, çetin şubatlardan geçebilme imkanını o zaman elde edebiliriz. Şimdi bunu biraz açmam lazım. Allah'ın gücüyle güçlenmek nedir? Cemaat çalışmalarımızda örgütlenmemiz, organizemiz çok iyi olabilir. Kadrolarımız çok birikimli olabilir. Finans desteklerimiz çok zengin olabilir. Toplumsal teveccüh de beklediğimiz düzeyde seyredebilir. Eğer Allah'la aramız açıksa, Allah'la iyi değilsek, Allah'la aramıza mesafe koymuşsak, Allah'a uzak düşmüşsek, hiçbir şeyi yoluna koyamayız ve hiçbir mücadeleyi sonuna kadar yürütebilme imkanını elde edemeyiz. İşte bundan dolayı bu akşam özellikle birinci maddeye bunu koydum ve bunu soruyorum. Allah'la nasılız? Sürekli bu soruyu kendimize sormamız lazım. Allah'la ne kadar iyiyiz, Allah'la ne kadar ilgiliyiz? Bence birinci mesele bu yani. Mücadeledeki istikrarımızın, mücadeledeki tutarlılığımızın, mücadeledeki uzun soluklu bir yürüyüşü kaldırabilmemizin en temel dinamiği Allah'ın gücüyle güçlenmektir. Gücü oradan almaktır. Tevekkülümüzü, teslimiyetimizi, inkiyadımızı, itimadımızı, itisamımızı Allah'a arz edebilmek, yani Allah'a tutunmaktır. Allah muhafaza. Siz her şey tam yolunda gidiyor zannettiğiniz bir zaman diliminde Allah'ı gücendirirseniz hiçbir gücünüz para etmez. Ama ne yapın edin? Kimi gücendirsen gücendirin, sakın Allah'ı gücendirmeyin. Allah'ı gücendirecek hiçbir işiniz olmasın, hiçbir düşünceniz olmasın, hiçbir talebiniz olmasın. Allah bizden yüz çevirirse kim elimizden tutabilir? Allah bize yardım etmedikten sonra kim bize yardım edebilir? Allah belaları, musibetleri def etmedikten sonra kim bizi kurtarabilir? Kim bizi taşıyabilir? Kim bizi yaşatabilir? Kim yüzümüzü güldürebilir? Onun için diyorum ki Allah'ı gözetin ki Allah da sizi gözetsin. Hadis-i kutsi'de, hadis-i şerifte Allah Resulü İbn Abbas'ı terikesine almış. Ey oğul diyor, sen Allah'ı gözet ki Allah da seni gözetsin. İlk gözeteceğiniz Allah'ın rızası olsun. Birbirimizin gözüne girmek için değil. İşte öncü kadronun, lider kadronun nezdinde itibar kazanmak için değil. Toplum nezdinde belli bir ağırlığımız, saygınlığımız olsun diye değil. İnsanlar bize değer versinler, iltifat etsinler diye değil. Öncelikle Allah katında bir kıymetimiz, değerimiz olsun, bir yerimiz olsun. Eskilerin tabiriyle Allah katında bir yerimiz olsun. İşte bunun ismi diyorum ki Allah'ın gücüyle güçlenmektir. La havle ve la kuvvete illa billah. Güç ve kuvvet sahibi Allah Azze ve Celle'dir. Ekber olan Allah'tır. Allahu Ekber. Ve bugün düşünüyorum. on bir aydır dokuz bin can vermesine rağmen Suriyeli Müslümanlar nasıl ayaktalar? Silahsız bir şekilde bir direnişi nasıl sürdürebiliyorlar? Beşeri kıstaslarla, kriterlerle ölçün, askeri şeylerle ölçün, bunun izahı yoktur. Tek bir izahı vardır. Zillete, esarete maruz kalan halk bağırıyor. Allahu Ekber, tek silahları bu kadar. Dünyanın hiçbir yerinde yardım gitmiyor. Ama dünyanın en zorba silahlı gücüne karşı hala bu insanlar dirar. <coughs> Hala ayakta, iradeleri güçlü, azimleri güçlü, kararlılıklarına diyecek yok. Düşünüyorum, dediğim gibi hiçbir yoruma gelmiyor. Hiçbir izaha sığmıyor. Hiçbir fiziki, dünyevi kriterle, kıstasla bir yere oturmuyor. Tek bir izahı kalıyor. Bu insanlar ancak Allah'ın gücüyle bu kadar direnebilirlerdi, dayanabilirlerdi diyor. Başka hiçbir kalıba ve kaba sığmayan bir gerçeklikle Allah Suriye üzerinden, Mısır üzerinden, Libya üzerinden bize mesaj veriyor. Suriye'deki, Mısır'daki ve İstanbul'a sık sık geliyorlar. Üç gün önce yine oturduk kendileriyle konuştuk. Anlattılar durumlarını. Üç yıl önce Mısır'daki bu halkın otuz yıllık bir diktatörlüğü bu kadar kısa zamanda alaşağı edeceğine kim inanırdı? Ve şimdi tek tek bakıyoruz ki alaşağı oluyor. Gücün kimde olduğunu, kuvvetin kimde olduğunu Allah bizlere gösteriyor. Yeter ki siz Allah'a ihtiyaç duyun. Ve ben bunu şöyle ifade ediyorum. Diyorum ki hangi imkana sahip olursanız olunuz, maddi manevi hangi imkanlar elinizde olursa olsun, imkanlar içerisindeyken Allah'a ihtiyaç duyuyor musunuz, duymuyor musunuz? Yokluk anında, darlık anında, zorluk anında herkes Allah'a ihtiyaç duyar. Önemli olan varlık anında. Kusura bakmayın, belki sözü uzatıyorum. Ama sanki son zamanlarda şöyle bir zaafımız var. Bir takım beşeri bağlantılar ve beklentiler, beklentilerimizi ve umutlarımızı beşeri güçlere ve beşere bağlama şeklinde zaaflarımız tezahür edebiliyor.
Huneyn Savaşı'na giderken bir an için on iki bin kişilik İslam ordusunu gören bazı Müslümanlar, yeni Müslümanlar bir zafiyet gösterdiler. Dediler ki İslam ordusu bu sayıya geldikten sonra on iki bin kişiyi bulduktan sonra bu ordunun yenilmesi kesinlikle mümkün değildir diye düşünmeye başladılar. Çokluklarıyla övündüler. Kendi fiziki güçlerine, askeri güçlerine güvendiler. Silahlı güçlerine güvendiler. Siz misiniz güvenen? Allah'ın gücünü bir şekilde unutarak, atlayarak kendi gücü üzerinde hesap yapan siz misiniz? لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ اِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. Tövbe suresi yirmi beşinci ayet. Allah birçok yerde ve Huneyn gününde size yardım etti. O gün size çokluğunuz gurur vermişti. Ama hiçbir şekilde çokluğunuz size fayda sağlamamıştı. Yeryüzü tüm genişliğine rağmen size dar gelmişti. Gerisin geri kaçışıp gidiyordunuz. O günde Allah yardım etti de tekrar toparlandınız diyor. on iki bin kişi Huneyn Vadisi'ne giriyor. Düşmanın oklarıyla karşılaşınca on iki bin kişiden Resulullah'ın yanında kala kala sadece seksen kişi kalıyor. Allah Resulü beyaz bir katırın üzerinde sesinin var gücüyle haykırıyor. Vallahi ben Allah'ın Resulü Muhammed'im. Ben buradayım, bana geliniz diyor. Ey ağacın altında ölüm üzerine bana biat edenler bana geliniz. Ey Akabe'de biat edenler bana geliniz. Onun çekim gücü ile tekrardan toparlanıyorlar. Allah Resulü'nün etrafında top, toplanıyorlar. Allah'ın nusreti devreye giriyor da düşmanı püskürtüyorlar. Kime güveneceğimizi ve gücü nereden alacağımızı gözden geçirmemiz lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sürekli şu tedirginlikle yaşamıştır. Ya Allah gücünü benden çekerse ben ne yapabilirim, nasıl ayakta kalabilirim? Ya Allah'ın yardımı kesilirse, <clears throat> ya Rabbimin desteğini bir an için kaybedersem ne olur diye tedirgin olmuştur. İslam'ın henüz daha ilk günleri, Mekke döneminin ilk günleri, bir ara vahiy kesiliyor.
Siyer kaynaklarında, tefsir kaynaklarında o süreyle ilgili farklı rakamlar veriliyor. Fetret dönemi deniliyor. Birkaç hafta diyenler var, birkaç ay diyenler var, birkaç yıl diyenler var. Vahiy kesilince Allah Resulü çok üzülüyor. Yoksa ben Allah'a karşı bir yanlış mı yaptım? Neden bana vahiy gelmiyor? Müşrikler de bunu fark ediyorlar. Hemen Mekke'de bir propaganda başlıyor. Rabbi Muhammed'i terk etti. Rabbi Muhammed'i unuttu diyorlar. Rabbi Muhammed'den elini çekti diyorlar. Allah Resulü bir tarafta vahyin kesilmesine üzülüyor, bir taraftan da bu aleyhteki propagandadan dolayı sıkıntı yaşıyor.